Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle ne çiziyoruz? Tabii ki de minnoş çok tatlı bir köpek yavrusu çiziyoruz. Hemen başlayalım. Önce köpüşümüzün kafasını çizelim. Köpeğimizin yani. Tamam, kafasını çizdik. Şimdi köpü, köpeğimizin kulağını çizelim. Şu. Tamam. Şimdi diğer kulağını çizelim. Diğer kulağını da çizdik. Şimdi köpeğimizin burnunu çizelim. Tamam. Şimdi ağzını. Şimdi de dilini. Şimdi de gözlerini çizelim. Şimdi diğer gözü. Hı? Tamam. Şimdi içini yapalım. Şimdi diğerini boyayalım. Tamam. Şimdi köpeğimizin vücudunu yapalım. Önce bir böyle oval çizelim. Şimdi ayaklarını çizelim. Kuyruğunu çizdik. Şimdi alt kısmını yapalım patilerin.
Biraz yamuk çiziyorum çünkü bir elimle kameraya tutuyorum, bir elimle de <clears throat> çiziyorum. Tamam. Şimdi ne eksik köpeciğimizin? <clears throat> Dur sesim kız. Şimdi tabii ki de elleri, ellerini çizmedik. Yani patilerini. Tamam. Az kaldı. Tamam. Köpeciğimiz hazır. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Videonun sonuna geldik. Tekrar söylüyorum. Lütfen abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.